Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Gelişmeler var. Gelişmeleri anlatacağız. Sizlerle paylaşacağız. Kümesimizdeyiz. Geldik. Sularımızı değiştirdik. Yemlerini verdik. Normal rutin işlerimizi yaptık arkadaşlar. Mavi tulumumu giydim gene, elbiselerimi. Arkadaşlar kümeslerde ben bu konuda çok hassasım ve çok titizim. Kümeslerimize gelirken mümkün mertebe kümeste giyeceğimiz ayakkabıları sırf kümeste giydiğimiz ayakkabılar ayarlayalım kendimize yani. Üstümüzü. Çünkü hastalıkları beraberinde ayak yoluyla kümese getiririz. O yüzden ben bu konuda çok titizim. Yani sizlere de tavsiye ederim gerçekten. Kümesinize girdiğiniz zaman kümes kıyafetleriniz olsun her zaman. Yani üstümün kirlenmemesi için değil bu giydiğim arkadaşlar benim. Sadece hem ayak yoluyla hem üstümle dışarıdan bir hastalık getirmemek. Amaç bu. Kuluçka makinamızda yumurtalarımız vardı. Çıkımlar başlamıştı. 11 tane civciv almıştım. Dün bir tane daha aldım arkadaşlar. CüceCochin. 27. Şöyle baştan anlatayım ben. 31 yumurtayla kuluçka makinamızı çalıştırdık. Daha sonradan 18. gün doluluk kontrolü yaptık. 27 tane yumurtamız doluydu. Ondan sonra bu 27 yumurtadan 11'inden çıkım aldık. 23. gün. Bir tanesi 24. gün çıktı. 22. gün öbürlerini aldım pardon. 23. günün sonunda 24. güne geçtik. Bir tane daha da dün aldım CüceCochin. Bugün 25. gün. Maalesef hiçbirinde bir hareketlilik yok. Şimdi bu olayı şöyle anlatayım ben. Makine henüz daha çalışıyor. Daha kapatmadım. Ben ilk makineyi aldığımda, kurduğumda, şimdi ben buradan kimsenin vebaline, günahına giremem. Böyle bir şey yok. Yalnız makineyi aldığımda benim hatam olmuş olabilir. Ben bunu da açık sözlükle itiraf edebilirim buradan. Objektif olmamız lazım. Önce kendimizi eleştireceğiz, ondan sonra başkalarını eleştireceğiz. Şimdi ben 3 gün sonra makineyi ilk dolum yaptıktan sonra makinede akşamdan gittiğimde o buhar makinesinin içinde suyu çok az kalmıştı. Dedim ki herhalde dedim bu su yeter. İlk başta benim bilgim bir iki hafta yetiyor diye biliyordum o suyu ben. Ondan sonra fakat 3-4 günde bir yenilemek gerekiyormuş. Tabii bunu ben sonradan gördüm. O günü akşamsı doldurmadım. Sabahsı kuluçka makinesinin yanına gittim ben tekrar. Baktığımda içindeki su bitmişti ve nem 25-30'du. Bu aradaydı. 27-28 falandı. Hemen ben suyunu ekledim. Ondan sonra birkaç kişiye danıştım. Bir şey olmaz, önemli olan sıcaklıktır dediler. Tamam dedim. Ve o günden sonra bıraktık. Bu şekilde devam ettik. Benim tahminim muhtemelen oradan bir benim hatamdan ötürü bir şey oldu diye düşünüyorum. Şimdi ayrıca birkaç sistemim olacak. Ben böyle şeyler konuşmayı pek sevmiyorum ama üzgünüm biraz. Neden üzgünüm? Zaten son videomda dikkat etmişseniz isim kullanmadım. Marka isim kullanmadım çıkımları yayınlarken. Şimdi arkadaşlar, bedeli mukabilinde parasını ödeyip bir makine satın aldım. Kimse bana sponsor olmadı, kimse bana bir şey hediye etmedi. Memleketimden alayım dedim. Ta Türkiye'den buraya getirdim. Buradaki makinenin fiyatına denk geldi bana. Anlatabiliyor muyum? Yani biz memleketimize bir faydamız olsun. Oradan bir makine getirdik. Ya bu Ahmet'in olur, Mehmet'in olur. Kimin olduğu önemli değil ki makinenin markası. Nihayetinde ben paramı ödeyip satın aldım. Ben buraya getirdim. Yayınladım. Yayınladıktan sonra bazı arkadaşlar giriyorlar kanala, yorum yapıyorlar. İşte evrensel bir işe yaramaz, o bu işe yaramaz. Ya arkadaşlar, ticaretin bile bir usulü vardır. Biz de yıllardır burada ticaretle uğraştık yani. Ticaretin kuralı bir tanedir. Bir esnaf diğer bir esnafı kötülememeli. Bu çok ayıp bir şeydir. Yakışık almaz. Bugün sen birinin malını kötülersen yarın da aynı duruma sen düşersin. Sen de malını satamazsın. İşte bizler böyle olduğumuz için kalkınamıyoruz. Bizim en büyük sorunumuz bu. Niye birbirimizi lekeliyoruz? Varsa eksikler, hatalar söyleriz. Daha da iyi olmaya çaba sarf ederiz, gayret ederiz. Biz böyle olmalıyız. Bir esnaf arkadaş diğer bir esnaf arkadaşına, kardeşine her zaman destek olmalıdır. Nihayetinde Peygamber Efendimiz zamanında sahabe-i kiram ticaret yaptıkları zaman da Peygamber Efendimiz ne burada ashab-ı kiram ne yaparlarmış? Birinde iş olduğu zaman, öbüründe olmadığı zaman, müşterisi geldiği zaman ben bugün bir satış yaptım, bundan bir gelir elde ettim. Komşumdan gidin alışveriş yapın değil. Müşterilerini komşularına gönderirlermiş. Yani elhamdülillah hepimiz Müslümanız, hepimiz inançlıyız. Yani şu durumlarda ben çok zoruma gidiyor böyle şeyler. Ben makine için sizden istirham ediyorum. Kimsenin böyle bir yine bir not vermesi, işte bu adam iyi değil, bunun makinesi iyi değil, şu şu falan handikapler olabilir. Sadece viyolleri dizilime neden değil diye herkes bunu soruyor. Ya dizilimli viyol yapılmış olsaydı daha az yumurta alacaktı. Burada amaç biraz daha fazla yumurta koymak içine. Aynı işi yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar.
Yani buna niye bu kadar takılıyorsunuz, ben bunu anlamıyorum. Artı adam el yapımı kuluçka makinalarında yumurtaları yatırıp koyuyorsunuz. Her gün kendiniz elinizle çeviriyorsunuz. Bu ondan daha pratik. Yani mantıklı yorumlar yaparsak burada birbirimize de yardımcı olmuş oluruz yani. Bizim de tabii ki eleştiriye ben her zaman açığım. Ama burada eleştirilen ben değildim ki birisi bana kızıyor. Eleştiriye açık değilsin, senin kanalında hep seni met etmek mi lazım? Hayır. Sen beni eleştirmiyorsun ki. Benim aldığım bir ürünü ticaret yapan bir kişiyi eleştiriyorsun. Kusura bakma. Kimse benim kanalımda başka birini eleştiremez. Böyle bir şey yok. Beni eleştir, gel sonuna kadar de ki arkadaşım sen burada burada bunu yanlış yapıyorsun. Başım gözüm üstüne, ben memnun olurum. Her zaman da söylüyorum sizlere. Diyorum ki arkadaşlar eleştiriye açığım. Söyleyin. Bizlerin açıkları olabilir. Bizler biliyoruz diye. Zaten benim diyen insan kaybeder yani her zaman. O yüzden bu konuda bir hemfikir olalım sizlerden ricam. Önümüzdeki günlerde ben yeniden bir dolum yapacağım. Bu sefer dört dörtlük tabii o ilk yaptığım o hatayı da yapmayacağım. Ondan sonra da dolumumuzu yapacağız. Ve ben gene de memnunum. Ben önceleri size şöyle söyleyeyim. Hobi makinalarında çıkım yapardım. 50 yumurta koyuyorduk. 25'i zaten kafadan gidiyordu arkadaşlar. Kafadan. Kalan 25'ten de 5 tane 6 tane çıkardığımı biliyorum. 2 tane çıkardığımı biliyorum. Hiç çıkarmadığımı biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden ben yine de memnunum. Bir şikayetim yok. Ben sizlere bunu tabii her şey objektif davrandığım, kameraya çektiğim, kamera önünde yaptığım için sizlere bunu anlatmak zorundayım. Ben sizlerle paylaşmak zorundayım. Çünkü benim kimseden gizli saklım bir şeyim yok yani arkadaşlar. Nihayetinde biz bir hobiciyiz. Şimdi herkesin işini Allah, <clears throat> herkesin işini gücünü Allah rast getirsin. Biz herkese duacıyız. Hep beraber olalım, birlik olalım, hep beraber kazanalım. Şöyle kısadan yumurtalarımızı ben sizlere bir göstereyim. Neler var. Şöyle seramalarımız buradalar. Bunlar da anaçollar arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlar şu yumurta onun değil. Bu yumurta şurada, şimdi anlatacağım. Bunlar bir tane yumurtlamışlar. Bu da öbür seramanın yumurtası. Onu şöyle anlatayım. Bizim gurklarla başımız dertte arkadaşlar. Bizim şimdi bu Blue Seramamız da gurk olmuş. Yani <laughs> ben dedim yani başında da söyledim, izleyen arkadaşlar iyi bilirler. Benim tavuklarım böyle maalesef. Birisi gurk oldu mu hepsi gurk olmaya başlıyorlar. Sırasıyla gurk olmaya başladılar. Şöyle öbür gurkumuz da burada yatıyor. Bu gurkumuz da bir kabahat işlemiş arkadaşlar. Bunu normalde günlük ben çıkarıyorum. İlk 2 gün salmadım. Bugün geldiğimde altındaki yumurtanın bir tanesini kırmış yemiş. Herhalde muhtemelen derler ya tavuk boş olduğunu anlıyor diye ondan yemiştir diye tahmin ediyorum. Şu anda bir tanesini de kırmış, diğeri de kırılmış, ne yaptıysa. 4 tane yumurta var. Önünü de muhtemelen açacağım arkadaşlar biraz sonra. Artık rahatsız edecek tavuk da kalmadı diyebiliriz yani. Çünkü bu Blue Seramamızda eğer gurk olduysa Onu rahatsız etmezdir. Zaten gold yumurta yapmıyor şu anda. Bir tek horozumuz var. <clears throat> Cüce koşinlerimiz burada arkadaşlar. Cüce koşinlerimiz iyiler maşallah. Yumurtaya devam ediyorlar. Dün sabah ben bir tane yumurta almıştım. Sonradan bir tane daha yumurtlamış. Bugün de ikisi de yumurtlamış arkadaşlar. Durumlarımız aynı böyle devam. Tek tek hemen hepsini bir kısadan bir geçeyim. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Son durumlarımızı görün istedim. Pencereyi açtım arkadaşlar. İnşallah geceleri ötmez zibrit horozumuz. Şöyle içerisi aydınlık olsun, karanlık oluyor diye. Burada bir sürpriz var arkadaşlar. Bakın nerede o? Görmüştüm biraz önce, bakın. Evet. Şöyle çok yakın göstereyim. Geçenlerde bir horoz mu yumurtladı diye cüce koşinlerin folluğundan, yerden daha doğrusu folluk demişim, bölmesinden bir yumurta almıştık. Aynı onun büyüklüğünde arkadaşlar. Minnacık bir yumurta. Şöyle. Zibritlerden de çıkmış. Bu olayı zaten araştırmıştım. Bu olay olabiliyor arkadaşlar. Tavuklar böyle yumurtalar arada bir yapıp atabiliyorlar. Yani horozun yumurtlama imkanı bilimsel olarak da yok. Anatomisinde de böyle bir şey kesinlikle yok. Kekliklerimiz buradalar arkadaşlar. Onlar da iyiler. Bıldırcınlarımız da iyiler. Kümesimizde son durumlarımız iyi. Komşum geldi, misafirim. Oğlum burada. Mevlüt abim hoş gelmişsin abim. Evet, sizlerden de selam alıp videomuzu kapatalım. Arkadaşlar hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler. Allah'a emanet olun diyoruz. Yakında da Mevlüt abimde de gelişmeler var. Onun kümeslerinde çekeceğiz bir tekrar. Size bir video yapalım arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.